Cumhuriyeti ilan etmemiz suçmuş dediydi bazı arkadaşlar zamanında. Şimdi Allah kendilerini getirdi, bu cumhuriyetin, bu devletin başına oturdu. Ha. Şimdi, şimdi bakın. Dolayısıyla biz emanetçileriz. Üzerinde yaşayalım, hür yaşayalım diye canlarını, kanlarını vermiş olan insanların bize bırakmış oldukları toprakları babamızdan miras bulmuş miras yedi gibi ne satabiliriz ne de bırakıp kaçabiliriz. Koruyacağız. Sonuna kadar koruyacağız. Şimdi ben bir şey yapmadım. Siz yaptınız. Ben de sizinle beraber yürüdüm be kardeşim. <laughs> Ben de beraber yürüdük. Beraber yaptınız. Eksik olmayın. Allah kimseyi vatanından uzakta bırakmasın. Kimsenin bayrağını gönderden indirmesin. Kimsenin bayrağını gönderden indirmesin. En büyük dua budur. En büyük dua budur. Ben buraya moral almaya gelmiş oldum ve moral alarak gidiyorum. Allah hepinizden razı olsun. Teşekkür ederim. Allah hepinizden razı olsun. Teşekkür ederim.